Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere köpeklerde de tıpkı bizlerde olduğu gibi ya da bizlerinkinin bir benzeri, tabii ki aynısı değil, bir sosyal medya kullanımı var mı? Yani birbiriyle interaktif diyaloğu birbirlerini görmeden ya da temas etmeden kurgulayabiliyorlar mı? Nasıl bir benzerlik var? Bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz günümüzde özellikle bizler sabahleyin kalktığınız zaman ilk iş ne yapıyorsunuz? Telefonunuzu elinize alıyorsunuz veyahut da laptopunuzu açıyorsunuz. Ne olmuş, ne bitmiş, işte Twitter, Instagram, işte Facebook gibi sosyal mecraları kullanarak hem gündemden haberdar olmaya çalışıyorsunuz hem de kendinizle ilgili bilgileri maillerinize bakarak veyahut da sosyal medyayı takip ederek kendinizle alakalı olan bilgilere de erişme hedefli oluyorsunuz. İşte bunun bir benzeri de aslında köpekler de çok eskiden bizler daha sosyal medyayı ancak gazetelerden organize ederken ya da televizyondan organize ettiğimiz dönemlerden daha da öncesinde var olan şeyler, köpekler de aslında bir çeşit sosyal medya kullanımı yaparlar. Bunu nasıl yaparlar? Biliyorsunuz her köpek besleyen buna dikkat etmiştir. Köpeğinizle birlikte dışarıya çıktığınız zaman, özellikle başka köpeklerin gezinti alanlarına geldiğiniz zaman bunun oralarda daha yoğun gözlemlersiniz. Köpeğinizin hemen burnunu yere yapıştırdığı, köşelere yapıştırdığı, ağaç gövdelerini kokladığına mutlaka şahit oluyorsunuzdur. İşte bizim sosyal medyayı kullanarak bir gündem haberi almamızın bir benzeri de köpeklerin özellikle burunlarını kullanarak bulundukları alan içerisinde analiz yapması gibi bir durum söz konusu. Aslında bu da birbirlerini görmeden, interaktif olmadan veyahut da temas olmaksızın uygulanan bir şey. Köpekler de bu şekilde bir gündemden bilgileniyorlar veyahut da olup bitenden haberdar olmaya çalışıyorlar. Ve bunu nasıl yapıyorlar? Özellikle başka köpeklerin kokuları ya da başka canlıların kokuları ya da tanımlamak istedikleri kokuları kısa soluk alıp vermelerle, tabii ki burunlarını kullanarak, ki biliyorsunuz köpeklerin muazzam bir burunları var. Burunlarından kokuyu analize etmek hedefli, kokuyu almak, daha sonra bir takım mekanizmalar, vomeronazal organa giden sinyaller, zihinsel aktiviteler birleşerek kokuların tanımlanması ve köpeğin o kokudan çıkarımlar yapmasına sebebiyet veriyor. Tıpkı bizim sosyal medyada açıp haberi okumamız ve zihnimizde bu haberi yorumlamamızın aslında benzeri bir davranış şekillendiriyorlar ki nasıl biz buna ihtiyaç duyuyorsak, özellikle günümüzde kaçınılmaz pozisyonda bir şeylerden haberdar olmak istiyorsanız başka bir şansınız yok. Mutlaka uygulamak zorundasınız ve kullanmak durumundasınız. Aynı mantık Köpekler için de bu koku olgularında söz konusu oluyor ve köpekler de kokuları analize ederek o kokunun kaynağı konusunda bir enformasyon edinmeye çalışıyorlar. Çünkü özellikle başka köpeklerin bıraktıkları idrar, dışkı, sekret, ekstrakt gibi şeyleri köpekler koklayarak o köpek hakkında bir enformasyon, bir fikir sahibi olmaya çalışıyorlar ve özellikle bu salgılardan, işte idrar olsun, dışkı olsun, bir takım feromonlar içeriyor bu salgılar. O feromonlarla birlikte enformasyonu edinmeye çalışıyorlar. Yani aynı insandaki sosyal medya takibi gibi bir olgu köpeklerde çok çok eski zamanlardan köpeklerin varoluşuyla bağlantılı olarak uyguladıkları bir sistem. Bunu şu şekilde bile görebiliyorsunuz. Biliyorsunuz insanlarda da var. İşte bir masaya oturuyorsunuz. 4-5 tane arkadaşınızla çok rahat interaktif diyalog kurabileceğiniz bir sohbet ortamında bile gözlemleyebilirsiniz. 5 kişilik bir grupta 3-4 kişinin telefonunda başka şeylerle ilgilendiği, aslında sosyal diyalogda, interaktif diyalogda bulunabilecekken başka sosyal mecralardan haber almaya çalışması veyahut da merak etmesi gibi. Aynı olgu köpeklerde de söz konusu. Bunu köpek parklarında çok gözlemleriz. İşte çevrili bir alanda serbest bırakılmış 4-5 köpekte birbirleriyle oynarken bir anda birbirleriyle oynadıktan ve enerjilerini attıktan sonra bir dağılarak başka kokuları da analize etmeye çalışmak aslında benim biraz önce anlattığım insanlardaki örneğinde bir benzeri davranış. Yani köpekler de bu tip olguları kullanırlar. Bu tip bir algıları vardır ve buna ihtiyaç duyarlar. O yüzden köpeklerinizin gezintisinde mutlaka köpeğinizin bu sosyal medya kullanımına izin vermeniz gerekiyor. Haberdar olması kafasının rahatlaması demektir. Özellikle sürekli gittiği bölgelerde ne olup ne bittiğinden haberdar olması köpeği zihinsel olarak da rahatlatan bir olgudur. Aynı kendiniz gibi düşünün. Mahallenizde bir şey olduğu zaman soruşturursunuz. Ne olmuş, buraya kim taşınmış, niye böyle yapıyorlar, işte bu kim satın almış bu daireyi gibi bir merak oluşur. Çünkü aynı oturduğunuz çevre içerisinde var olup biten şeylerden haberdar olmak istersiniz. Köpekler de bulundukları çevrede döngüden, var olup biten şeylerden haberdar olmak isterler. O yüzden köpeğinizin gezintisinin bir kısmında onu sosyal medyasıyla baş başa bırakmaya, yani koklanmasına, sizden uzaklaşarak farklı farklı yerleri koklamasına mutlaka izin vermelisiniz.